Havvanur benden koşulsuz şartsız özür dileyecek. İkinci madde, eşim Kemal Bey'den özür
Herkese merhaba arkadaşlar. Sana Değer programında bugün Huriye Hanım'ın Havvanur'dan istekleri şok etti. Gelinine barışma şartlarını sunan kayınvalide Huriye Hanım adeta herkesi bir kez daha şaşırtmıştı. İşte o şartlar. Havvanur benden koşulsuz, şartsız özür dileyecek dedi ve eşim Kemal Bey'den de özür dileyecek. üç. Dünürüm Sevim Hanım buraya gelip bizi barıştıracak. Biz artık bir aile olacağız. dört. Bana anne diye hitap edecek. beş. Havvanur haftada bir kez evime gelecek, temizliğimi ve yemeğimi yapacak. Arkadaşlar, bu son madde Havvanur'u çıldırtmıştı. Çünkü haftada bir kez Huriye Hanım'ın evine gidip temizlik, yemek yapacakmış. Bunu Havvanur yapmaz. Zaten kendi yemeğini ve kendi temizliğini zor yapan Havvanur, kayınvalidesinin bu isteğini yapmayacak. Çünkü iki tane başında evlat var ve bu evlatlar zaten onlara yetip artıyor. Doğru dürüst yayın bile yapamayan Havvanur kaldı ki ev işi ve yemek yapsın. Arkadaşlar, Murat ile Havvanur dün barışmıştı ve barışma şartlarını ardı ardı söyleyen Murat ile Havvanur sadece birbirlerine şartları şunlardı. Havvanur Murat'ın istemediği kişileri engelleyecek ve bir daha konuşmayacaktı. Havvanur da Murat'tan istediği sadece şunlardı. Hattını kıracak ve sosyal medya hesaplarının hepsini kapatacaktı. Murat buna tamam dedi. Havvanur da tamam deyince anlaşma sağlandı. Ama nereye kadar? Tabii ki bu ilişkide sadece Havvanur ve Murat'ın barışması yetmiyor. Sonuçta akrabalar da aileler de tanışması gerekiyor. Ve Havvanur ve Murat eğer Karaman'a giderse tabii ki Huriye Hanım Kemal Bey'le yani sürekli yüz göz olacaklar. Bu yüzden de aslında iki ailenin barışması şart gibi duruyor. Ya da şöyle bir seçenek olacak. Murat Havvanur'u alacak ve İstanbul'a yerleşecek. O zaman işte hiç kimseye ihtiyaçları olmadan orada yapabilirlerdi. Ama Murat zaten Karaman'a gitmek istemiyor. Çünkü Karaman'da ona hiçbir işi vermiyorlar. Esef Bey'in dükkanı da artık hayal oldu Murat için. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.